Çoğu insan denizlere, havuzlara ve göllere akın etmekte ama bu videodaki göllere girmek oldukça büyük bir cesaret istiyor. Nedenini öğrenince sizler de şaşıracaksınız. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Rusya'da Kafkas Dağları yakınlarında bulunan Mavi Göl ilk kez bu kadar yakından görüntülendi. Fotoğrafçı Viktor ve ekibi su altında mağara keşfi için dalış yaptı ve muhteşem görüntüler elde etti. Gölü ilginç kılan şey ise yaklaşık iki yüz kırk beş metre derinliğinde olduğu tahmin edilse de gölü besleyen kaynak suyu henüz tespit edilmemiş. Dolayısıyla aslında ne kadar derin olduğu tam olarak bilinmiyor. Çok daha tesisatlı bir şekilde girilmesi gerektiğinden gölün altındaki güzellikler ve sakladığı sırlar henüz aydınlanmış değil. İlk etapta su altındaki ağaçların göze çarptığı göle parlak rengini veren ise yüksek orandaki hidrojen sülfit içeriği. Afrika'da bulunan bu göl ilginç özelliğiyle dikkatleri üzerine çekmiş. Tanzanya'da bulunan Natron Gölü içinde veya çevresinde ölen canlıların cesetlerini mumyalıyor. Doğal olarak gerçekleşen bu olay burada ölen canlıların yaşamları boyunca sürdürdükleri canlılık formlarında şekilli kalmasını sağlıyor. Nitekim ölen canlılar ya öldükleri şekilde sanki taşlaşmış gibi duruyor ya da kısmen çürüyüp neredeyse ölmeden önceki son şekline benzer şekilde bir görünüm sergiliyor. Michigan Gölü, Amerika Birleşik Devletleri'nde birbirine bağlı beş büyük gölden oluşan Göller Bölgesi'nin üçüncü büyük gölü ve dünyanın altıncı en büyük tatlı su gölüdür. Yüz ölçümü elli sekiz bin kilometre kare, genişliği kırk sekiz yüz doksan üç kilometre, uzunluğu dört yüz doksan dört kilometre, en derin noktası ise iki yüz seksen bir metre olan göl, A B D'nin Orta Doğu'sunda büyük göller arasında tümüyle ülke toprakları içinde kalan tek gölüdür. Bu gölü ilginç yapan ise çok etkili dip dalgaları ve kuvvetli rüzgarlarla oluşan kıyıya hızlı bir şekilde vuran dalgalar. Dip dalgaları bu zamana kadar yüzlerce kişinin boğulmasına neden olmuş. Yakın zamanda fırtına yüzünden kıyıya dev dalgalar ulaşmış.
Kamerun'da bulunan Nyos Gölü dünyanın en tehlikeli yerlerinden biridir. Sönmüş bir volkanik kraterin bol yağışlar alması sonucu oluşmuş bir göldür. Magmanın üzerinde bulunan bu göl karbondioksit oranına fazla doyduğu zaman yer sarsılmalarına ya da havaya karbondioksit salınımı yapar. bin dokuz yüz seksen altı yılında doygunluğa ulaşan bu göl havaya aşırı karbondioksit salımı yaparak göle yirmi beş kilometre mesafedeki köyü bir gece vakti uykusunda yakalamış. Sonuç mu? bin yedi yüz insan karbondioksit zehirlenmesi yüzünden hayatını kaybetmiş ve binlerce hayvan telef olmuş. Bu trajedinin bir daha yaşanmaması için borular ve pompalar ile gölün karbondioksitten arındırılması sağlanmış. Rusya'nın doğusunda yer alan Ural Dağları'nın eteklerindeki Karaçay Gölü dünyanın en kirli yeri ve bu kirlilik ölümcül boyutlarda. Dünyanın diğer yerlerinde olduğu gibi göller de hem içinde hem dışında yaşam alanı olan yerlerdir. Karaçay Gölü de aynen öyle aslında. Dağlar ve buzullarla çevrili güzel bir gölmüş zamanında. Bu karpostal görünümün içinde sakladıkları ise vahşet verici çünkü Karaçay tam bir ölüm makinesi. O kadar kirli ki havasından bir saat solumanız bile vücudunuzda ölümcül derecede radyasyon almanıza neden olarak sizi öldürüyor. Gölün içinde bulunduğu kirlilik bin dokuz yüz kırklardan Sovyetler Birliği'nden miras. O dönemlerde kendi atom bombasını üretmek için kurduğu gizli nükleer silah fabrikası Mayak'ın atıklarını Karaçay Gölü'ne dökerek ölümcül bir kirliliğe sebebiyet vermişler. Sonraları dünya bu gerçeği bin dokuz yüz doksanlarda Boris Yeltsin'in açıklamaları ile öğrendikten sonra batılı bilim adamlarına bölgeye giriş izni veriliyor ve Karaçay Gölü'nün dünyanın ölümcül derecede kirlenmiş yeri olması gerçeği gün yüzüne çıkıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.